Herkese merhaba. Kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. R-Link olan araçlarda yapay motor sesi özelliği var. Siz gaza bastıkça sanki V8 araba çalışıyormuş gibi sesler çıkartıyor. Şimdi onu nasıl açacağız onu göstereceğim. Yine her zamanki gibi ELM327 cihazımız ve laptopumuz açık. DTT4ALL uygulamasıyla açacağız bunu. Şimdi bilgisayar kısmına geçelim, nasıl açıldığını göstereyim oradan. Programımızı açıyoruz. Portumuzu seçip kutucuğumuzu işaretleyip Connected modda uygulamaya giriş yapıyoruz. Buradan aracımızı seçiyoruz. Audio kısmından R-Link sürümümüzü seçiyoruz. Bilmiyorsanız buradan otomatik tarama yaptırmanız lazım. Configuration kısmından ECU Configuration Part 2'ye giriyoruz. Aşağıda rsound kısmından Present yapıyoruz. Uzman modunu açıp Write HM yapıyoruz. Bu işlemden sonra R-Link'in kapatma tuşuna 15 saniye basılı tutarak R-Link'i resetlemeniz lazım. Resetlendikten sonra araç kısmında motor ses tasarımı şeklinde simgesi çıkacaktır zaten. İşlemlerimiz bitti. Kapatma tuşuna 15 saniye basılı tutarak resetledik cihazı. Şimdi açıyorum. Menüye giriyoruz. Araç. Burada motor ses tasarımı diye çıkıyor zaten. Açıyoruz bunu. Aracımızı çalıştırıyoruz. Normal gaz sesi şu an böyle. Böyle bir ses çıkıyor. Bunu açtığımız zaman ses seviyesini de buradan arttırabiliyoruz. Kapalı olduğu zaman, açık olduğu zaman böyle bir yapay motor sesi oluyor. Ne kadar kullanışlı bilemem ama kullanmak isteyenler bu şekilde açabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.